Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ondalık gösterimlerde tahmin konusunu işleyeceğiz. Birçok öğrenci tahmin konusunda bazen yanılgıya düşebiliyor. Nedir? Tahmin konusu aslında şudur. Ee, konu ne olursa olsun, ister ondalık gösterim olsun, ister kesirler olsun, ister normal bildiğimiz doğal sayılar olsun. E, tahmin kağıt kalem kullanmadan işlemleri daha kolay, pratik bir şekilde, gerçek sonuca yakın bir şekilde e, tahmin etme işidir aslında. E, örnek verelim, doğal sayılardan örnek verelim. İşte elli dokuzla diyelim ki işte yüz üçü çarpmamız isteniyor. Biz bunu normalde akıldan çarpmamız çok zor. Tam sonucu bulmamız. İşte hesap makinesine, telefona ihtiyacımız var ya da kağıt kaleme ihtiyacımız var. Biz gerçek sonuca yakın bir sonuç tahmin etmek için, yani günlük hayatta kullandığımız üç aşağı beş yukarı bir cevap bulabilmek için sayıları çarpmadan önce yuvarlıyoruz. Mesela elli dokuzu altmışa yuvarlıyoruz. yüz üçü de yüze yuvarlıyoruz. Artık altmış ile yüzü çarpmak çok kolaydır. Çünkü sonu sıfırla biten bu yuvarlak dediğimiz sayıları çarpmayı aklımızdan yapabiliriz. İşte altı kere bir altı olur. Bir sıfır burada var, iki sıfır da burada var, üç sıfır. altı bin. Yani aslında elli dokuz ile yüz üçün çarpımı yaklaşık olarak altı bin civarı bir sayıdır. İşte altı binden belki biraz düşüktür, biraz fazladır. Ama bu civarlarda bir cevap olacaktır. Ee, burada amaç gerçek sonucu bulmak değil, buna yakın bir tahminde bulunmaktır. Yani işlem kolaylığı sağlamaktır aslında. E, günlük hayatta bunu e, kullanıyoruz. Mesela markete gittiniz, gerçek sonuca yakın bir cevap bulup acaba paranız alacaklarınıza yeter mi, yetmez mi? Bunu bulmayı isteriz. Kasaya gittiğimizde sürprizle karşılaşmamak için. Ee, bazı arkadaşlar şunu yapabiliyor. İşte elli dokuzla yüz üçü normal çarpıyorlar. Gerçek sonucu buluyorlar. Sonra bunu yuvarlamaya çalışıyorlar. E şöyle düşünün, mantıken düşünün. Siz zaten yüz üç ile elli dokuzu çarptıktan sonra tam sonucu buluyorsunuz zaten. Artık niye yuvarlayayım ki? Zaten tam hedefi on ikiden vurmuşum. Gidip de yuvarlak bir cevap bulmamın bir anlamı yok. Burada amaç, tahminde amaç çarpmadan önce sayıları yuvarlamak ki daha kolay zihinden işlem yapabileyim. Evet.
Buna dikkat ettiğimiz sürece kolay bir konu. Daha önceki konularda da zaten tahmin konusu geçiyordu. Şimdi de ondalık gösterimlerde bu işi yapacağız. Hemen sorumuz üzerinden gidelim bakalım. Diyor ki, aynı az önce verdiğim market örneği gibi kilosu iki tam yüzde doksan, okumasını uzatmayalım, iki virgül dokuz yani iki lira doksan kuruş olan domatesten dört virgül sekiz yüz elli kilogram. Ne demek bu? dört kilo sekiz yüz elli gram aldığımızda e, cebimizde de yirmi liramız varmış. Acaba paramız yeter mi yetmez mi? Biz normalde e, kilosu şu kadar olan domatesten şu kadar kilo alıyorsak ikisini çarparak şu iki ondalıklı gösterimi çarparak sonucu buluruz. Tabii ki bu işi kasada hesap makinesi, yani o kasa dediğimiz şey kendi yapıyor bu işlemi. Ama biz de bu ikisini aklımızdan çarpamayız tabii ki. Ne yapacağız? Bunları yuvarlayacağız. Acaba yaklaşık olarak ne kadar tutacak? Bunu tahmin etmeye çalışacağız. Peki iki virgül doksan dediğimiz iki lira doksan kuruş yaklaşık olarak üç liradır. Yani bunu üç liraya yuvarlıyoruz. dört kilo sekiz yüz elli gram dediğimiz şu ondalık gösterim de e, yaklaşık olarak beş kilo demektir. Yani şöyle düşünelim. Bu domatesin kilosu tam üç lira gibi tahmin edip yuvarlayıp beş kilo aldığımızı düşünürsek tabii ki üç kere beş alacaklarımız üç aşağı beş yukarı on beş lira civarında tutacaktır. İşte bu belki on dört lira olacak. on dört buçuk lira olacak ama on beş lira civarında gelecek. E bizim de yirmi liramız olduğuna göre tabii ki cebimizdeki para bu domatesi almaya yetecek diye tahmin edebiliriz. Diğer bir örnekte on iki tam binde kırk sekiz kilometre ne demektir bu? Daha önceki işte ondalık gösterim ve günlük yaşamla alakalı konularımızda bunu görmüştük mesela. Bu on iki kilometre kırk sekiz metre demektir arkadaşlar. Peki biz bunu, e, şöyle düşünelim. Böyle bir yolda, bu mesafede bir yolda bir tam binde sekiz yüz elli kilometre, yani bir kilometre sekiz yüz elli metre anlamına geliyor bu arkadaşlar. E, her bir kilometre sekiz yüz elli metre de bir durak kullanılacaktır. Kaç tane durağa ihtiyacımız olduğunu bakın tahmin ediniz diyor. Yani gene yuvarlamayı kullanacağız demektir bu. E, ne hangi işlemi yapacağınızı anlamadığınız problemlerde tabi burada sayılar virgüllü yani küsuratlı olduğu için kafanızı karıştırabilir. Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki on altı kilometrelik bir yol var. Ben sayıları böyle yuvarlak sayılar söylüyorum ki e, ne yapacağınızı daha iyi anlayın diye. Ve siz beş kilometrede bir durak koyacaksınız diyelim ki. İşte beşinci kilometrede, onuncu kilometrede, on beşinci kilometrede, yirmi olmaz çünkü yol on altı kilometre. Kaç tane durak olur? üç tane. Biz bunu tek tek böyle saymak yerine on altının içinde kaç tane beş var? on altıyı beşe böldüğümüzde beş kere üç on beş, kalan bir. Gördüğünüz gibi o bir kilometre artıyor. üç tane durak olduğunu buluyoruz. Demek ki buradan şu anlam çıkıyor. Biz bu sayıları böldüğümüzde aslında hedefimize ulaşmış oluruz. Peki, o zaman bizim yapacağımız işlem şu. on iki virgül sıfır kırk sekizi bir virgül sekiz yüz elliye bölmek. Tabii ki bu ikisini bölmemiz şu haliyle çok zor. Hatırlayın yani nasıl yapıyorduk bölmeyi? on iki virgül sıfır kırk sekizi bir virgül sekiz yüz elliye böyle zaten normalde virgüllü haliyle bölemiyoruz. Ne yapıyorduk? Virgülden kurtarmaya çalışıyorduk. Yapacağımız en iyi şey bunu, bu kesri binle genişletmek. Neden? Bunları hasta bir canlıya benzetmiştik. Virgülden sonra üç basamak var, üç basamak var. Bunları iyileştirmek için ikisine de üçer hap veriyorduk. İşte yukarıdaki sayı on iki bin kırk sekiz oluyor. Aşağıdaki sayı da bin sekiz yüz elli oluyor. Normal yapılışından bahsediyorum. Şu an tahmine geçmedim. Yani ne kadar zor olduğunu görün. Bu sayıyı bu sayıya bölmek bayağı meşakkatli bir iş arkadaşlar. Ee, uğraştırır. Biz bunu aklımızdan, e, çok zor yaparız. Peki o zaman ne yapıyoruz? Dediği gibi tahmin yapıyoruz. on iki tam binde kırk sekiz dediğimiz on iki kilometre kırk sekiz metreyi biz gördüğünüz gibi bayağı on iki kilometreye yakın bir sayı. O küsuratı olan kırk sekiz metreyi görmezden gelip yuvarlıyoruz. on iki kilometre gibi düşünüyoruz. bir virgül sekiz yüz elli kilometre, yani bir kilometre sekiz yüz elli metreyi de yaklaşık olarak yüz elli metre sonra zaten iki kilometre olacak. bir kilometrenin bin metre olduğunu tabii biliyorsunuz. O da iki kilometre gibi düşünürsek, yani on iki kilometrelik bir yolda her iki kilometrede bir durak koyduğunuzda, e, bölme işlemi yapıyorduk. on ikiyi ikiye böldüğünüzde tahmini olarak altı tane durak olacağını görebiliyoruz. Tabii bu beş durak olur, yedi durak olur. Hani altı civarında gidip de on durak olmaz mesela. İşte, e, on beş tane durak olmaz. Ama altıya yakın bir cevap olur. Diyelim ki işte, e, belediyede çalışıyorsunuz ve, e, her durak için belli bir maliyet var. Sizin de tahmini olarak kaç tane durak olacağını bulmanız isteniyor. Bu şekilde yuvarlayarak sonuca ulaşıyoruz. Şimdi çarpmayı örnek verdik, bölmeyi örnek verdik. Toplama çıkarmayla da problem şeklinde değil de direkt işlem olarak yapalım. Örneklerimizi yapalım. E, iki virgül dokuz yüz yedi ile dört virgül sekiz yüz doksan altıyı toplamamız isteniyor. Tabii nasıl isteniyor? Normal topla demiyor, tahmin yoluyla bul diyor.
Bu da önemli yani. Peki bu iki küsürlü sayıyı gördüğünüz gibi hani iki kilo dokuz yüz yedi gram gibi düşünelim bunu. Tartıdan örnek verelim. Siz bunu yaklaşık olarak üçe yuvarlarsınız. Bu dört virgül sekiz yüz doksan altıyı da yaklaşık olarak beşe yuvarlarsınız. O zaman topladığınızda üç ile beşi toplamak gördüğünüz gibi gayet kolay. sekiz ettiğini görebiliyoruz. Bu tahmini cevaptır arkadaşlar. Peki çıkarmalı örneğine bakalım. on dokuz küsürlü bir sayımız var. yedi küsürlü başka bir sayımız var. Bu sayı on dokuza mı daha yakın, yirmi tama mı daha yakın? E, tabii ki hani yuvarlamada ortayı geçip geçmediğine bakıyorduk. on dokuz ile yirminin tam ortasında on dokuz buçuk vardır. Yani şu sayı eğer on dokuz virgül beş yüz ve yukarısındaysa yirmiye yuvarlanır. Yok. Şu küsuratlı kısım beş yüzden küçükse, ki bizim de öyle yüz yirmi dört yazıyor. O zaman on dokuza yuvarlanır. Gördüğünüz gibi on dokuza yuvarladık. yedi küsür gördüğünüz gibi yedi buçuktan aşağıda olduğu için o da yediye yuvarlandı. on dokuzdan yediyi çıkarttığımızda tahmini sonucu on iki bulabiliyoruz. yüz iki virgül sıfır sıfır üç. Şimdi burada dikkat. Normalde yüz iki virgül sıfır sıfır üç yüz ikiye yuvarlanır. dört virgül dokuz yüz doksan üç yaklaşık olarak beş. Bunu da beşe yuvarlarız. Ama arada bölme işlemi var. yüz ikiyi beşe bölemiyoruz. Tam bölünmüyor. Sonu sıfır ya da beş ile biten sayılar beş ile tam bölünüyordu. Demek ki bizim bunu kolay kolay bölmemiz mümkün değil. O yüzden yüz ikiyi yüz değil de yüz ikiyi daha çok yüze yuvarlıyorum. Biraz daha yuvarlak bir sayı yapıyorum ki bunu yüze yuvarlayıp dört küsürü de beşe yuvarladığımda bakın yüzü beşe bölebilirim. Yani bölünebilir şeklinde yuvarlarsam zihinden işlem yapmam da kolaylaşıyor. yüz ikiyi beşe böldüğünüzde yirmi olduğunu görebiliyorsunuz. Yani işlem yapılacak şekilde yuvarlamak çok daha iyi sonuç veriyor. Sıra sendeleri hemen yapalım. Burada bilgisayar, bilişim sektörüyle alakalı bir bilgi var. Günlük hayatta çok kullanıyoruz bu telefon hafızalarında, bilgisayarlarda, flash belleklerde. Mesela bu soruda flash belleklerle alakalı bir soru. bir gigabyte saklama alanı bin yirmi dört megabayta eşittir. İşte, e, terabayt, gigabyte, megabyte, kilobyte, byte gibi bu kapasiteler var. Bilgisayarda kullanılan terimler var. Bunları isterseniz ne kadar ettiğini, ne kadarlık bir yer kapladığını, e, mesela beş gigabyte dediğimizde işte için böyle bir flash belleğe neler sığdırabiliriz? Kaç tane şarkı, kaç tane resim sığdırabiliriz? Bunları araştırabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi diyor ki bir gigabyte dediğimiz Saklama alanı bin yirmi dört megabayt demektir. Bir örnek vereyim kafanızda canlandırmanız için. E, ortalama bir M P üç dediğimiz, M P üç formatı bu şarkılar için kullan-, kullanılan bir formattır. Ses dosyaları için. E, yaklaşık olarak bir şarkı üç buçuk dört dakika, işte dört buçuk dakika, e, süren bir şarkı tahmin olarak beş megabayt civarı bir yer kaplamaktadır. Yani tabii tam beş değil de bu civarlarda arkadaşlar. Şarkının uzunluğuna göre değişir bu. Kalitesine, ses kalitesine göre değişir. beş megabayt yer kaplamaktadır. Mesela bin yirmi dördü, bin yirmi dört bir gigabaytlık bir flash belleğiniz var diyelim ki. Bunu yaklaşık bin gibi düşünelim. Tam böyle yuvarlak bir cevap bulmaya çalışıyorum. Normalde bin yirmi dört bine yuvarlamaz da bin yirmiye yuvarlanır. Yani bin yirmiyi beşe bölmek çok uzun olacağı için bin gibi düşünüyorum. Hani daha yuvarlak bir cevap bulmak için bini beşe böldüğünüzde iki yüz. Demek ki iki yüz şarkı civarı ben bir gigabaytlık flash belleğe sığdırabilirim. Yani ne kadar büyük olduğunu tahmin edin diye böyle bir örnek verdim arkadaşlar. Yoksa bilmek zorunda değilsiniz. Peki bize neyi soruyor? Sorumuza dönelim. altmış dört gigabayt kapasiteli bir flash belleğin kapasitesi kaç megabayttır? Bize altmış dört gigabaytın kaç megabayt olduğu soruyor. E, bir tanesine bin yirmi dört megabaytlık karşılık geliyorsa altmış dört tanesine o zaman altmış dört ile bin yirmi dördü çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Normalde altmış dördü altmışa yuvarlarız. bin yirmi dördü siz normalde ister bin yirmiye yuvarlayın, isterseniz bine yuvarlayın. Az önce yaptığım gibi. Şimdi siz, e, hangisini yapacağız? Normalde bin yirmiye yuvarlanır. bin yirmi dört, bin yirmi ile bin otuz arasındadır. bin yirmiye yuvarlanır. Siz bin yirmi değil de bin kullanırsanız biraz daha tahmininizden uzaklaşırsınız. Ne kadar yakın yuvarlarsanız sayıları bulacağınız cevap da, tahmini cevap da gerçek sonuca bir o kadar yakın olacaktır. Yakın bulmak istiyorsak bakın yapalım. Ee, mesela altı ile yüz ikiyi aklınızdan çarpabilirsiniz. altı yüz on iki olur. Bir sıfır burada var. Bir sıfır da burada var. iki sıfır ne yazık? altmış bir bin iki yüz megabayt anlamına gelecek. Ha siz, e, altmış dördü altmışa, bin yirmi dördü de bin, bine yuvarladığınızda bu sefer de altı kere bir altı, dört sıfır bir iki üç dört, altmış bin.
Aslında normalde altmış dört ile bin yirmi dördü çarptığınızda şu yukarıdaki sayıya daha yakın bir cevap çıkması gerekir. Ee, ama siz ne kadar yuvarlamanızı yuvarlaklaştırırsanız, yani yuvarlamaları uzaklaştırırsanız gerçek değerlerden biraz daha uzaklaşırsınız. Aslında gerçek sonuç şu yukarıdakine çok daha yakın arkadaşlar. Evet, bu şekilde sayıları yuvarlayarak daha kolay zihinden işlem yapılacak kıvama getirip tahmini cevaplar bulmayı bu şekilde yapıyoruz. Bir sonraki dersimizde bunlarla ilgili alıştırmalar yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.